Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Sümeyra. Bugün sekizinci sınıfın altıncı ünitesinde yedinci konuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine metinde anlam ünitesindeyiz. Bu videomuzda hikaye unsurları, karakter ve duyguları işleyeceğiz hep birlikte. Öncelikle arkadaşlar hikaye unsurları ile başlayalım. Hikayeyi oluşturan her bir ögeye hikayenin unsuru denir. Şimdi neler bunlar? Bir hikayeyi hangi unsurlar oluşturuyor? Birincisi arkadaşlar, her hikayede bir olay olmak zorundadır. İkincisi, bu olayı yaşayan kahramanlar olmalıdır. Üçüncüsü, bu olayın geçtiği bir mekan olmalıdır. Dördüncüsü, bu olayın yaşandığı bir zaman dilimi olmalıdır. Beşincisi ise bu anlatılan hikayedeki olayın bir örgüsü olmak zorundadır. Şimdi hep beraber bakalım bunlar nelermiş. Olay arkadaşlar, hikayede üzerine söz söylenen durumlar, okuyucuya anlatılan yaşantılardır. Kişi ise olayı yaşayan varlıklardır. Mekan veya diğer adıyla yer, olayın yaşandığı çevredir. Zaman ise olayın yaşandığı dönem, mevsim, yıl ya da ay, hatta bazen an bile olabilir arkadaşlar. Olay örgüsü ise hikayeyi oluşturan olaylar dizisidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir örnek üzerinden hikaye unsurlarını hep birlikte inceleyelim sizlerle. Sınıfça bir müze gezisine gidecektik. Cumartesi günü için plan yapılmıştı. İzin belgeleri hazırlanıp imzalatılmıştı. Cumartesi günü geldiğinde okulun bahçesinde buluştuk ve sırasıyla servisteki yerimizi aldık. kırk beş dakikalık yolculuk sonrasında biletlerimizle birlikte içeri girdik. Arkeoloji müzesiydi burası. Eski, çok eski zamanlardan kalma her türlü eşyayı görebilme imkanımız vardı. Öyle farklı eşyalar çıkıyordu ki karşımıza şaşırıyorduk. Bir mumyadan tutun da bir insan dişine kadar, kolyeden tutun da bir terliğe, bir terliğe, kaşığa kadar türlü türlü malzemeler şeklinde bir metin verilmiş bize arkadaşlar. Şimdi biz bu metni, e, hikaye unsurlarını birlikte inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle olay örgüsünü bulalım. Sınıfın bir arkeoloji müzesini gezmesi arkadaşlar olay örgümüz.
Gelelim arkadaşlar kişilere ya da varlık ya da kahramanları bile diyebiliriz buna. Ee, burada özel bir kahraman ismi verilmemiş bize ee, ya da bir kişi üzerinden anlatılmamış. Olayı yaşayan kim? Sınıfça gidiliyor müzeye ve bütün sınıf olayı yaşıyor aynı anda. Şöyle diyebiliriz arkadaşlar, öğrenciler. Çünkü olayı hangisi yaşıyor arkadaşlar? Hepsi yaşıyor. Sadece belirli bir öğrenci vermemiş bize, e, öğrenci ismi söylememiş. Olayın geçtiği yer ya da diğer adıyla mekan neresi? Okul bahçesi ve aynı zamanda müze. İki tane mekan var arkadaşlar görüldüğü gibi. Çünkü önce ne diyor? Okulun bahçesinde buluştuk diyor. Daha sonra ise nereye gidiyorlar? Arkeoloji müzesine gidiyorlar. Dolayısıyla iki tane mekandan söz edebiliriz. Gelelim arkadaşlar diğer hikaye unsuruna. O da zaman kavramıydı. Zaman hangisi arkadaşlar? Cumartesi günü için plan yapılmıştı diyor. Cumartesi günü geldiğinde okulun bahçesinde buluştuk. Demek ki olay ne zaman geçiyor arkadaşlar? Herhangi bir cumartesi gününde. Görüldüğü gibi arkadaşlar olay örgümüz sınıfın bir arkeoloji müzesini gezmesi. Kişiler yani olayı yaşayanlar kimler? Öğrenciler. Bu olay nerede yaşanıyor? Öncelikle okul bahçesi, daha sonra müzede geçiyor. Zaman ise herhangi bir cumartesi günü arkadaşlar. Gelelim ikinci konu başlığımıza arkadaşlar. Karakter. Bakalım karakter neymiş? Metinde anlatılan olayları veya durumları yaşayan kahramanlar vardır. Anlatılan olayları yaşayan ve olaylardan etkilenen bu kahramanların ayırt edici, kendine özgü bir takım özellikler taşıyanlarına ise karakter denir. Şimdi bakalım karakteri bir metin üzerinde nasıl buluyoruz arkadaşlar. Üç arkadaş iki metrelik çitin önünde ellerini beline koymuş karşı bahçeyi, karşı bahçeye kaçan toplarını izliyorlardı. Topu nasıl alacakları hakkında ufak bir tartışma yaşadıktan sonra Efe ortaya atılıp heyecanlı ve gür bir sesle ben alırım dedi. Korkak değilim sizin gibi. Kedi gibi çitin üstüne atlayıp gözlerini kararlılıkla kısarak bir solukta tırmanmıştı çitin tepesine. Hemen koşup topu almış ve arkadaşlarına el sallayarak onlara doğru atmıştı. Aklına koyduğunu korkusuzca yapardı. Efe alkışlar eşliğinde çite doğru yeniden atıldı şeklinde bir metin vermiş bize arkadaşlar.
Bu metinde öncelikle üç arkadaştan bahsediyor ama ismi verilen e, kim? Efe. Bakın arkadaşlar, Efe'den bahsediyor. Peki Efe'nin diğerlerine göre, diğer üç arkadaş içinde diğerlerine göre özelliği ne arkadaşlar? Bakın birincisi korkak değilim sizin gibi diyor. Demek ki cesur. Ve devam ediyor kararlılıkla. Demek ki kararlı birisi. Ve en sonunda ne yapıyor arkadaşlar? Yine korkusuzca yapardı aklına koyduğunu. Yine aynı şekilde aklına koyduğunu yapması da onun kararlılık özelliğini gösteriyor. Bu metinde arkadaşlar Efe üzerinde yoğunlaşılmış ve Efe'nin bir takım ayırt edici özelliklerine yer verilmiş. Dolayısıyla bu metnin karakteri kim arkadaşlar? Efe. Peki Efe'nin özelliğine ya da şöyle diyelim karakterin ayırt edici özelliğine birincisi arkadaşlar cesur olması, diğeri ise kararlı olması. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir takım özellikleri de buraya yazalım. Bir karakterde kendine özgü ayırt edici özellikler taşıdığını söylemiştik. Bunlar neler olabilir arkadaşlar? Kararlı, cesur, korkak, azimli, dürüst, öfkeli, sadık, güvenilir, utangaç vesaire. Bu şekilde arkadaşlar uzata, uzatabiliriz, sayabiliriz. Bunlar bir takım karakter özellikleridir. Metin üzerinde e, bir kahramanın ayırt edici özellikleri üzerinde duruyorsa, bu tarz e, ifadelere önem veriyorsa biz metnin kahramanını, karakter olduğunu bu şekilde anlıyoruz ve özelliklerini bu şekilde metinden çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim duygulara. Metinde işlenen ve okuyucuya da duyumsatılmak istenen hislerdir. Şimdi e, bunu şu şekilde e, dile de getirebiliriz arkadaşlar. Metinde pişmanlık, küçümseme, beğenme, sitem, korku gibi duygulara yer verilmesidir aslında.
Şimdi örnek üzerinden inceleyelim arkadaşlar. Metnin duygusunu bakalım nasıl belirleyeceğiz. Kampa derin bir sessizlik hakim olmuştu. Tüm öğrenciler ateşin etrafına toplanmış, yanan odunların çıkardığı çıtırtılar eşliğinde çaylarını içerek sohbet ediyorlardı. Tüm gün gülüşüp eğlenmekten yorgun düşmüşlerdi. Mert ve Ali ateş için biraz odun toplamak üzere kamp alanından uzaklaşmışlardı. Derken saat epey ilerlemiş, hala dönmemişlerdi. Huzursuzluk sarmıştı ortamı. Bir de uzaktan kurt ulumasına benzer sesler gelmeye başlamıştı. Herkes telaş ve korkuyla yerinden sıçradı. El fenerleri toplandı. Mert ve Ali'yi bulmak üzere yola koyulacakları sırada bir çığlık duyuldu. Endişeyle tüm gözler birbirine bakıyordu. Şeklinde bir metin yazdım arkadaşlar. Bakalım bu metnin e, bize vermek istediği duygu ne? Şimdi arkadaşlar metinde işlenen ve okuyucuya duyumsatılmak istenen hislerdir şeklinde tanımladık biz duyguyu. E, duygu ifadesi arkadaşlar okuyucuda uyandırılan hislerdir. Bakın bu metni okuduğumuzda hepimiz bir e, ürperti, bir kaygı, endişe hissetmedik mi? Evet hissettik. Çünkü neyden bahsediyor arkadaşlar? Güzel bir kamp ortamı var aslında. E, bunun sabahında eğlenilmiş, her şey yolunda giderken kamptan iki öğrenci ayrılıyor ve o, o iki öğrenci ayrıldıktan sonra henüz dönmüyor derken e, kurt ulumasına benzer sesler geliyor, huzursuzluk çöküyor derken bir de ne oluyor arkadaşlar? Çığlık sesi duyuluyor. Ne yapılıyor arkadaşlar metinde? Bize hangi duygular hissettirilmek istendi? Tabii ki arkadaşlar korku ve bir de kaygı ya da diğer adıyla endişe dediğimiz bir duygu daha vardı. Bu iki duygu arkadaşlar bize hissettirilmek isteniyor. Dolayısıyla metnin duygusu nedir dediğimizde ya da metinde hangi duygu hissettirilmek istendi dediğimizde cevabımız ne olacak arkadaşlar? Korku, kaygı, endişe şeklinde duyguları belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Gelelim bölümümüzün kafa sorusuna arkadaşlar. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorumuzu vermiş. Bakalım metinde neler anlatılıyor. Betül sabırsızlıkla bir ileri bir geri gidiyordu. Havaalanında kaç tur attığını saymamıştı bile. Yıllar yıllar sonra üniversite arkadaşı yurt dışından gelecekti. Hem heyecanlıydı hem de çok özlemişti arkadaşını. Elindeki çiçeği bir kere daha kokladı. Unutmamıştı arkadaşının en sevdiği çiçeği almayı. Mis gibi kokuyorlardı. Betül'e heyecanında eşlik ediyorlardı aynı zamanda. Uçak anonsunu duyduğu anda kalbi hızla çarptı Betül'ün. Derin bir nefes aldı ve yolcuların geldiği açık kapıya doğru yürümeye başladı şeklinde bir metin verilmiş arkadaşlar. Bakalım seçeneklerimize. Metnin karakteri Betül'dür. Evet arkadaşlar, metnin karakteri Betül çünkü sadece Betül üzerine odaklanmış. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğru. Bu bir hikaye unsurları ile ilgili soru görüldüğü gibi seçeneklerden anlaşılıyor arkadaşlar.
Metne hakim olan duygu heyecandır. Evet arkadaşlar, Betül'ün heyecanlı bir bekleyişi söz konusu. Metinde hangi duygu hissettirilmek istendi? Heyecan duygusu hissettirilmek istendi. Dolayısıyla B seçeneğimiz de doğru. C seçeneğine gelelim. Metinde anlatılan olay havaalanında geçmektedir. Evet doğru, çünkü havaalanından bahsediyor. Bir karşılama söz konusu. Havaalanında bir bekleyiş söz konusu. C seçeneği de doğru arkadaşlar. D seçeneğine bakalım. Metinde anlatılan hikayenin olay örgüsü Betül'ün arkadaşıyla buluşmasıdır. Şimdi bu ifade yanlış bir ifade. Çünkü neden? Metinde anlatılan hikayenin olay örgüsü Betül'ün arkadaşını beklemesidir arkadaşlar. Çünkü henüz metinde Betül'ün arkadaşı geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Hala bir bekleyiş söz konusu. Uçak henüz inmedi belki. Betül'ün arkadaşı gelmedi. Hiç hikayeye dahil bile olmadı. Dolayısıyla Betül'ün arkadaşları, arkadaşıyla buluşması ifadesi e, bizim hikayemizin olay örgüsü değildir arkadaşlar. D seçeneği yanlış. Şu şekilde diyebiliriz. Olay örgüsü Betül'ün arkadaşını beklemesi. Bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla D seçeneğimiz yanlış. Böylece dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İşlediğimiz konunun testlerini kafa serimizden çözmeyi unutmayın.